Dur kızım dur. Dur, ne yapıyorsun ya? Dur. Ak kızım benim. Ak kızım. Gel. Gel. Sakin ol kızım. Dur, oş, oş. Kız, ne yapıyorsun kızım? Allah Allah. Bak. Allah Allah. Dursana kız. Rahat dur. Rahat dur kız. Rahat dur. Kızım. Kızım. Otları yeme, tamam mı? Bak bak. Al. Al bak. Otları yeme, tamam mı kızım? Otları yeme. Şşt. Kızım. Allah Allah Allah. Göze mi geldi be bu? Allah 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 Allah. Kızım. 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 Sağacağım kızım. Kız sakin olsana kızım. Allah bak. Sakin ol. İpi çözüldü bunun ya. Ah, ah kızım Kız dur kız, nereye gidiyorsun? Yeni, yeni geldin otlamadan. Otlamadan yeni geldin, gel. Gel. Otlamadan yeni geldin, gel. Oh. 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 Sakin. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Allah Allah, kem gözünüz çıksın deme. Aa, bunu ben daha dün sağdıydım. Allah. Ay. Bismillah, bismillah, bismillah. Hah. Al kızım, al. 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 Ye kızım, ye. Ye kızım. Ye canım benim. Ye ak kızım benim. Ak kızım. Güzel kızım. Heh. Heh. Dur kızım. Dur. Dur kızım. Kız kızım dursana. Tövbe.
Ayaklarını bağlama.
Allah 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 Allah. Kız dursana. Dursana be. Oh. Sena. Seninle hangi gözlere geldim bilmiyorum ki. Oh. Gel buraya, gel buraya. Buraya gel seni. Gel. Oh. Oh. Allah Allah, ben nerelere, nerelere gideyim ya Rabbi. Kız dursana kız. Dursana kız. Sadece memelerin şişti şişti, memelerin şişti şişti. Kız kızım dursana. Dursana kızım. Şşş. Kız kız. Ha, tuttum seni. Uy. Hay gözünüz çıkasıca insanlara. Hay gözünüz çıksın. Nazara geldi. Oo. Uyanam ben nereye gideyim? Oy. Ay.
Şş, şş, kız kızım, dur kızım. Dur kızım. Dur kızım, dursana, dursana sen. Sen niye durmuyorsun kızım? Sen niye durmuyorsun kızım? Oo. Kız. Sakin ol. Sakin ol. Kızım. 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 Allah, saç baş kalmadı ağzına yudum. Allah ya Rabbi, Allah ya Rabbi. Ne oldu buna ya? Her gün sütünü veren inek şimdi vermiyor. Ak kızım, ne oldu sana? Kurban oldum ya. Ne oldu sana güzel kızım ya? Ne oldu sana anne? Kız ne yapıyorsun? Boynuzların deldi ya beni kız. Allah. Av tezek gözlüler gördüydü sabah. Allah ya Rabbi. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Hay gözünüz çıkar size. Tezek gözlüler size. Uy. Daha otlamaya gitti. Kaç saat oldu yalını yemiyor. Her gün süt verirdi, süt vermez oldu. Verimsiz oldu bu inek ya. Allah, Allah tezek gözlülerden korusun bizi ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Nazar ettiler ya. Ana. Sabah gördüler de ne kadar güzel dediler de. Bembeyaz dediler de. Hay gözünüz çıksın emi. Hay gözünüzü. Tezek gözlüler. Kızım. Ak kızım. Ak kızım. Ak kızım. Ak kızım, buradayım buradayım. Ak kızım. Kız seni sopayla döverim ha. Dursana. Sopayla döverim seni ha. Niye durmuyorsun sen? Ha? Niye durmuyorsun? Niye durmuyorsun sen? Bak. Kız kızım. Kız kızım, niye durmuyorsun sen? Niye durmuyorsun? Bak. Kız dursana. Ak kızım benim ben. Kız oh, oh. Boynuzlarım deldi deldi. Ana. Ana. Otu fazla mı kaçırdın kızım? Kız. Ma.
Allah. Allah. Ay seni kimseye göstermemek lazım. Ay. Kız kızım ha yalın burada yalın. Yalın ye yalın. Yalın ye gel. Gel kızım gel. Gel. Gel kızım, kız kızım gel. Oh. Kız kızım kafamı vurdum. Oh. Oh. Ne oldu? Hay tezek gözünüze sizin tükürsün. Eşek arıları soksun gözünüzü sizin. Ana. Oh. Sen niye durmayan geri geri gidiyorsun? <laughs> He? Niye durmuyorsun sen? Niye durmuyorsun? Bak. Tövbe. Tövbe ne oldu buna? Allah. Allah Allah Allah. Kız. Kos. Allah. Hamile mi ne? Öküz mü gördün kızım? He? Ah kızım öküz mü gördün kız? Aklın onda mı kaldı? He? Tezek gözler gördü değil mi seni? Tezek gözleri göründü değil mi? Kızım. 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 Ak kızım. Dur kızım. Dur. Dur kızım dur. Dur kızım dur. Dur gel. Gel. Dur. Dur kızım dur. Dur. Dur dur. Dur. Oh. Dursana kızım. Allah. Dursana be. Oh. Oh. Sen niye durmuyorsun kızım? Allah. Allah ne bacak bıraktın ne göbek bıraktın. Allah. Oh. Allah seni ne yapmaya. Ağzına yudum seni. Seni ağzına yudum seni. Bir daha temizleri görünme. Oy. Allah Allah buz koydum da kafama rahatladı kafam. Allah seni ne etmeye. İşe işe. İşe göğüslerin taş gibi oldu zaten. Rahatlarsın bari oradan. Oradan veremedin oradan çıkar. Rahatlarsın. Allah. Allah'ım yarabbim.
Dazır dazır işiyor. Dazır dazır işiyor. Süt vermedi gitti bugün ya. Her gün veren inek bugün vermiyor. Uf. Kız kızım gel. Allah. Dur kız. Dur. La havle, la havle, la havle ve la kuvvete ya Rabbi. Oo, anam, senin ağzına yudayım ben.